ŞOK iki bin yirmi beş bölü yirmi altı sezonunda takımda yer alan ancak henüz forma şansı bulamamış olan yirmi yedi yaşındaki sol bek oyuncusu Renan Lodi, takımı ile olan sözleşmesini tek taraflı olarak feshetme kararı aldı. Bir çözüm bulmaya çalıştım ama hiç yanıt alamadım. Ülkesi Brezilya'ya dönüş yapan Renan Lodi, son durum hakkında konuşarak son haftalarda Al Hilal ile dostane bir çözüm bulmaya çalıştım ama hiçbir yanıt alamadım. Avukatım bana, mesleğimi icra etme hakkımdan mahrum bırakılamayacağımı söyledi. Dedi. Ayrıca Suudi Arabistan ekibi tarafından yapılan açıklamada, kulübün haklarını korumak amacıyla gerekli tüm yasal adımları atmaktan çekinmeyeceğini söylendi ve bu konu konu hakkındaki tüm gelişmelerin, Al Hilal taraftarlarına karşı şeffaflık adına kamuoyuyla paylaşılacağı söylendi. Başarılı isim yirmi üç milyon euro bedelle Marsilya'dan kadroya dahil olmuş ve oynadığı süre zarfında ligde otuz beş maça çıkmış ve üç gol, dokuz asistlik performans sergilemişti.